Merhaba arkadaşlar, hızlıca açtım. Ee, bir şeyler oluyor. İstila geldi. Bir dakika bir. Arkadaşlar sesleri duymuşsunuzdur, kardeşlerim ağlıyor. Şu an uyuma saati geldi. <laughs> Bir dakika, çarptı. Uhu baba merhaba. Buradan da mavi slime'ı gönderme. Baba merhaba. Oyun çok donuyorsa birazcık grafikleri kısalım. Grafikleri zaten ikide oynuyorum donmasın diye. Ay üçte oynuyorum. Benim de oyun donuyor, sizin de oyun donuyordur da. Biri de alan, biri de çok kötü olmuş şimdi. Oha, burada şey varmış. Jannel beni almadın. Vurma uç. Git karot. Böyle olur mu? Karotum yok. Bu olur mu? Bunu sen istedin. Ya. İkinci storm'u geçecektim. Bütün karotlarımı alacaktım. Onlara koyacaktım. Havalanacaktım. Nasıl mantık? Lan gidin artık lan. Oha, üçten daha parkur geldi. Yaparım aga. No problem. Kolay bir parkur. Kafam acıyor. Hala saçımı yiyorum. Yam yam yam. Benim karakter niye saç yiyor? Ama şimdi Bako'nun saçı pastırma olarak gözüküyor yani memes'lerde. Şimdi saç mı yiyor, pastırma mı yiyor? Ya nasıl ya? Nasıl ya? Çok iyiydim ya. Bir parkuru geçemedi diyecekler bana. Bitemez bu parkur. Diyecekler noob gibi oynuyor diyecekler. Bu da Grow a Garden videosu gelmesin diyecekler. Ben o kadar kötü oynamıyorum. Hızlı değilmiş lan bu.
Easy. Hadi lan düşündüğüm gelsin. Yay! Hoş gidiyor. Girmeyeceğim ona. Ama orada kayboluyorum. Hala pastırma yiyor herhalde. Kanka ekran açayım mı? O da Forsaken oynuyor. Forsaken videosu gelebilir. Belki. Arkadaşıma sordum. Yani sana bağlı dedi. Ben de diyorum ona bağlı. Yani asıl size bağlı yani. Siz ne seveceğinize göre çekiyorum ben bu videoları. Ben fikir az fik konuşamadım. Boş verin siz. <coughs> Ha beğenin işte ya. Part iki ya var. Part iki. Şimdi güncelleme bitti mi? Devam ediyor. Bittiyse bırakacağım. Bence devam ediyor diyecektim. Yes. Yes and doesn't. İnşallah doğru söylemişimdir. Bu bence part üç, part dört gider. Part dörtte bitecek bu güncelleme. Bu ne? Polen. Pol arı fırtınası mı bu ne? Arı kasırga mı? Arı kasırgası. Polen kasırgası. Ne deniyor lan buna? Bilen varsa yazsın. <gasps> Hadi canım. Hadi ver please. Lütfen. Lütfen. Lütfen bir boka yara. Bir boka yara. Hocam bu ne boka yarıyor? Sikeceğim. Ama. Arı vız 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 arı vız vız vız. Kolaysa buraya gel. Kolaysa gel. Kolaysa gel. Arı sen gel lan buraya. Piço. Senin ismin artık Piço. Gel lan buraya. Ama değdi ya. Bana ne değdi ama ya. Basma lan kornaya.
Ben neydi ya? Bana ne ya? Ama hiç benim yemedim şimdi. Oh. Crazy dog. Hocam bu bir boka yaramadı bana. O yüzden sunucu oynuyorum zaten. Arkadaşlarım katılabilir. Oh. Bu yazmazdı normalde. Niye yazdı bu buraya? Ya yine mi yeşil ışık kırmızı ışık ya? Ya ama yüzüyorum hocam. Hocanın gözleri gözükmüyor. Ya yüzüyorum hoca yüzüyor. Lollipop lollipop geliyor süper. Yapamaz mıyım? Ben yapamayacağım. Bir dakika var lan. Yaparım. Bir an korktum. Korktum. Bambu bambu şaka şaka bu. Ha, bir dakika. Normaline gelmiyor ama bu şeref. Hadi bir baloncuk bit artık. Bit. Ha ha ha. Kafanı kaşı bit. Kolaydı. Kolaydı ez. Alırım. Lollipop da lollipop, ben de bu güncelleme lollipop amaçlı geldi. Bilmiyorum, içimdeki söyle dedi. Bu bunu veriyor. Herhalde. Uy, ters yüzüyorum. Bu ya tam yüzmeye başladım. İşte benim şansım da böyle herhalde. Oğlum bunlar ne? Red, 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 sugar apple red. Yani red yok mu? Yok. Oha çikolata. Yiyeyim seni. Stop. Ha? Bunların ne olduğunu bilmiyorum.
He, anladım. Çakallara bak ne kadar güzel yapmışlar. Bannet mi? Ne? Şaka. Değil mi? That's a çok iyi. Korktum. Ne? Uykum. Yok. Part ikide. Part iki var. Bir dakika arkadaşlar. Hmm, bu geyik nerede bu geyik? Video. Arkadaşlar. Bir tane buldum. İyiydi. Lütfen. Lütfen. Legendary. İnşallah güzeldir ya. Yok değil. Evet. Değil değil. Hepinizi almak istiyorum. Başka yok mu? Ciddi misin sen? Tek bir tane mi koydun bir map'e? Bir kişi bir tane. Öyle mi? Yazık değil mi lan? Normal geyik bu. Arkadaşlar bir kişi için bir tane koymuşlar. Ben buldum. Rakun istiyorum ben ama ya. Rakunum yok hoca benim. Hepsini kaldıracağım. Hiç bunu yapan var mıdır acaba? G G oldu. Kötü bir event olmasın. Yoksa bu güzelim şeylere gidecek on tane var. Hmm. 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 Bir boka yaramıyorlar, onu anladım.
Aa, stok yenilendi. Aman tanrım. Janna stok yeniledi. Hemen bakmalıyım. Hmm, stok çok kötü. Hmm. Özlem yeni şimdi. Oo, alırım. Ah. Yani part üç, yüz yüz part üç bitecek bu. Arkadaşlar part üçe bekliyor, bekleyin. Hemen part üçe geçeceğiz.